Oyun oynadığını hatırlıyorsun ve sıkıntı olmadığını anlıyorsun.
Bu ne lan?
Bu ne?
Geliyorlar.
Açmayalım. Ha siktir,
Geliyorlar.
R P G.
geliyorlar. Geliyorum, geliyorum.
Ha okey. Bu oyunda çok ses yapmamak lazımmış bu arada ya.
Oha, R P G diye şaka yapacaktım. Hakikaten R P G çıktı.
Ney lan?
Bak sırtımda roket atar. <laughs> Patlayan zombi var. Yanan zombi var.
Allahu Ekber.
Görünmez zombi de vardır. Bu hep beni heal'lıyor. Niye oğlum? Sal.
Aa okey, yapmadım tamam.
<laughs> Hareket edemiyorum.
Nasıl yaptım bilmiyorum.
Zaten canlara bak.
<laughs> Hareket edemiyorum. Stunladı beni. <laughs> Hadi. Neyin?
Aa.
Lost Adventure oynayabilirsin. Lan ne anlattım ya. Tamam sus. Lan ne anlattın ya sus.
Helal olsun. Bunu yapabilirsin.
Lan ne anlattın ya sus.
Helal olsun. Bunu yapabilirsin. Helal olsun.
Ne anlattın ya sus. Lan ne anlattın ya sus.
Helal olsun. Bunu yapabilirsin.
Lan ne anlattın ya sus.
Helal olsun. Bunu yapabilirsin.
Lan ne anlattın ya sus.
Helal olsun. Bunu yapabilirsin. Helal olsun.
Ne anlattın ya sus. Ne anlattın ya kes. Ne anlattın kes.
Helal olsun. Bunu yapabilirsin. Helal olsun. Bunu yapabilirsin.
Kes kes.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Kessene.
Helal olsun. Helal olsun.
Shamanistic powers.
This motherfucking dumbass.
And this is where she loses me.
This motherfucking dumbass.
An army of samurai warriors, her magnificent storm guard from the mountains, and beyond.
This... Bu adam Tomb Raider oynuyor. Sen niye Tomb Raider oynuyorsun? Em- Emre, you're fucking dumbass. You, you goner bro.
Oğlum ne diyorsun amına ya?
Geldiğim yerden geri kaçayım.
Bruh.
Kolaydı. Geldiğim yerden geri kaçtım. Bunu da alayım, içeriye atayım, patlasın orası.
Böyle tırmanıyoruz. Tırmanıyoruz.
Kolaydı.
Yaptı.
Yata.
Gideyim dedemin A K'sini alayım şimdi adamdan.
Run. Boss burada mı?
Ver la dedemin A K'sini. Eyvallah hadi. Olur la.
Go to hell.
Heh.
Aa, tamam.
Adam görevi anlatıyor da su sıkıyor ağzına. Evet, görevimiz apartmandaki
Üst kata nasıl çıkabilirim?
Bilmem.
Para buldum. He?
<laughs> Gümledi bir şey.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? <laughs> Ateş altındayız. Üst kat patlıyor. Hii.
Tesisat var burada.
Oğlum aygaz tüpleri <laughs> patlıyor. Elektrik cızbız kapattım. Suyumu doldurmam lazım bir yerden. Yok mu? Amık.
Havaya uçacağız. Ya aşağı mikrodalga attım, kırıldı ya.
Ha dur şunla. Ne oldu lan, öldüm.
Nerede öldün?
Dışarıda. Uçar bug yapıp uçacaktım çatıya, öldüm random havada.
Neredesin?
Bak.
Hangi tuş? E.
E işte.
Bence gidebiliriz artık. Hadi gel. yirmi saniye var.
Bekle. Son bir şey çalacağım. <laughs> Kaldır, kaldır, kaldır. Çabuk. Lan altı saniye var. E, exit'e koş, exit'e koş, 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 koş. <laughs>
Ben oyundaki her şeyi aldım.
Manyak. Bina alıyorsun. Arabaya para kalmıyor oğlum. Enayi misin?
Evet. Denizaltım da var benim.
Brr.
Kosatka. Ama bu binaları almak yeni özellikler açtığı için <clears throat> binaları alıyorum. Aa, adamı içeren bir fotoğraf çekiyorum işte. Niye kabul etmiyor? Heh. He. Cilveş, cilveleşirken fotoğrafını mı çekmem gerekiyormuş? Öyle bir şey yazmıyor ki oğlum aşağıda. Direkt fotoğrafını çek yazıyor aşağıda yani bomboş.
Sikim yapacağınız gibi.
Ben de
Benim, benim paraşütüm var. <laughs> Lan lan üstüme düşüyor.
benim de vardı açamadım. Hadi oradan lan. Aa!
Kaçış kaçış kaçış. <laughs>
McQueen oldu orada takla atıyor. Ne oluyor?
Dudağında bir şey kalmış.
Bad news is, timer's fried. I'm gonna have to fire it.
Lan kaldırdı götürüyor beni.
Tek eliyle kaldırdı.
Tell him to make it count.
Lan Reis feda etti kendini.
Ben düşerek öleceğim. <laughs> Uzaydan düşüyorum.
Kara delik.
Spartanlar ölmez. Sadece kaybolur.
Spartan ölmez, vatan bölünmez.
Biz niye Haçlı ordusuyuz da bunlar pezevenk polis suçlu falan.
Godzilla ile kapışacağız
Beş tane ağır abi. Bir tane kılıçlı. Bir tane boksör. <laughs> Aynen öyle. O ne lan? Baga girdi herif. Taklatıyor.
Arkadaşlarımı.
Kolaydı. Shockwave attım.
Aynı anda attık bu arada Shockwave'i. Ben de attım.
Shockwave doldu. Bir daha atıyorum ben. He.
Ya arka tarafa gitmeyek. Oraya nuke atmışlar.
Orası, orayı zaten bizim mahalle kullanmıyor.
Ha öyle mi?
Biz, biz ee, neydi lan?
Evet.
Grove Street çetesi olarak <laughs> kullanıyoruz.
Ha. <laughs>
Hiçbir şey olmadı bak, ben hala ayaktayım.
Hadi lan oradan yalancı. <chuckles> O direkt kafama girdi. Parçamı görmedim.
Ben duruyorum hala aynı yerde. Dediğim gibi Grove Street çetesi olarak.
<laughs>
Nasıl?
Allah oldum.
yedi mi yaptın? Erdem.
Yo yo ben sadece A-
Emre.
Rebirth'in yedi ise intihar ederim.
untransform yaptım.
O ne lan? O ne lan öyle?
Ne yapıyor?
Ya. Ben Allah'ım.
Yeni tanrı. Gerçi yüzde yüzü koymuş adam.
Oğlum Atakan ne yapıyorsun oğlum?
Allah oldum Berkan. <laughs> Adam bir saattir evde Discord'da tek kelime etmiyor.
Tam olarak bu ya. Onu kaydetsene Atakan.
Enayi.
Yanıyorum da O ne ya? Kötü ama.
Anladın mı?
Oo.
Araba çıkmıyor da.
Lan ilk defa mı öyle adam görüyorsun? Yardım etsene. İzliyor arabadan.
Arabayı heykel gibi koydum taşın üstüne.
<laughs> What happened diyor.
Duruyor.
Araba çarptı da. Ha dur dur, bu arabayı alak. Minibüs. Açın yolumu.
Understood. We'll see what we can do.
<laughs>